Değerli takipçilerim, bugün Elmalı Yeşil Göl'deyiz. Burası Elmalı'nın Gömbe Mahallesi'nden yaklaşık 15 kilometre yukarısında bulunuyor. Gömbe Mahallesi'nden sonra yaklaşık 15 kilometrelik bir patika yoldan arabanızla rahatça çıkabileceğiniz bir mevkide. Göl özelliği bakımından birçok ziyaretçi tarafından yaz ve kış aylarında ziyaret ediliyor. Gölün etrafı yüksek dağlarla çevrili. Gölün kendi rakımı 1300 metre olduğu söyleniyor. Su çok soğuk. Gördüğünüz gibi etrafı dağlarla çevrili. Burası da suyun dağların içerisine gömüldüğü yer. Siz de görebiliyorsunuz ki buradan gömülüyor ve akarsu meydana geliyor. Hemen gölün 500 metre aşağısında bir şelale var. İşte o şelalenin suyu gördüğünüz gibi bu gölden geliyor. Gelmek isteyen ziyaretçilerimize yol bakımından gayet ulaşımı rahat. Herkes gelebilir, arabasıyla seyahat edebilir. Piknik yapmak için de çok güzel yerler var. Aynı zamanda piknik yapmaya da müsait.